Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Prison Life oynuyoruz ve sürekli gardiyan oluyorduk. Bu sefer mahkum olduk. Burada benim tip böyle. Pantolon turuncu değil. Şu öndeki de böyle kalmış. Sizin öyle tam fikrim yok. Dur şöyle kaçalım. Şimdi hocam. Dur bakayım kaçan var mı? Ona göre şey yapacağım. Kaçacağım. Al bakayım şu silahı. Bir dakika ya. <laughs> Birbirini dövüyorlar. Mahkum dövelim. Mahkum değil pardon. Gardiyan. Neyse. Abi şey lazım ya. Kaçma yolları. Dövüyorsun ya. Dövün vurun onu. Ha, al silah. Oha kart kart. Abi kart aldım. Kart aldım. Kart aldım. Koş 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 koş. Aha bu da polis. Aha kaç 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 koş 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 koş. Hadi abicim görünmeden görünmeden. Hop. Belki arkadaşlar AK-47 alır. Kartla tekrar içeri gidebiliriz. Hadi koş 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 koş. Kimse görmeden. Oha arabaya bak. Geliyor polis geliyor. O sıkma. AKK neredeydi lan? Şu oradan geçiyor ama oradan geçiliyor mu? Geçiliyor. Tamam oradan geçiliyor. Buradan geçiliyor mu? Buradan geçiliyor. Sen sıkıyorsun bana. Senin ismini aldım. Hiç canını sıkma sen. Ben seni direkt geçeceğim sonra. O silahı alayım ben bir. Silahla kafana kafana sıkacağım. Ha beni kaybettin işte. Totoş. Tabii biz kaçma yolları hiç bilmiyoruz. Anam korktum lan polis geliyor diye. Hemen abicim. Koş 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 koş. Bu arada sivil olacağım. Olamadım lan. Şöyle var mı şimdi bana yan bakan? Heh, gelin bakayım.
Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Öyle şey olur işte. Bu arada hadi hadi kaç kaç kaç. İşte bu. Aa, ölmedi lan. Aldın mı boruyu abicim? Ben niye şey olamıyorum, sivil olamıyorum? Vur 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 vur. Hadi geçtik direkt içeriye. Hadi kimse görmeden arkadaşlar içeriye girip AK-47 ile bir şey yapalım. Çünkü dışarı sivil olamadım ne yazık ki. Öyle bir sıkıntı vardı. Hadi sıkmayın. Ne sıkıyorsun lan? Ne sıkıyorsun ha? Ne sıkıyorsun ha? Ne sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun? Tutuşa bak. Şöyle tamam, mermileri fulledik. Aha, öldürebiliyoruz. Aa, şey değil mi o? Neyse, adam öldürdük. Süper süper. Şunu da öldür. Hop. Ha, ölmedi. Aha, öldü lan. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, denk getiremezseniz kolay kolay ölmüyor. Şimdi abicim. Geber lan. Sen de geber. Ölmedi, bir dakika. Okey. Güzel. Bir de bahçeye çıkalım mı? Bahçede güzel şeyler oluyor. Öldük mü bitti yalnız iş, öyle söyleyeyim size. Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Abi olmaz ki ama ya. Olmaz ki ama ya. Neyse. O beni tutuklayan kimdi lan, döveceğim onu. Ya hayır, elimizde kart vardı. Kart düşürmüştük. Kartla kaçıyorduk.
Döv şunu bakayım bir. <laughs> Elektrik verdi lan. Aa, öldürüyor bir de. Öldük. Neyse bakayım şöyle yerden bir şey toplamaya çıkalım. Yemek de vermiyorlar ha. Dur bakayım. Burada birileri var mı? Dur, ya benim şuraya girsem var ya. Buradan bayağı bir şey alacağız. Aha çık hadi çık. Ay, eyvallah eyvallah. Bu çok iyi olmuş ya. Tek kapının direkt kaçabiliyorsun arkadaşlar. Bu çok iyi olmuş. <laughs> Bir tür açık kalsın da çaktırmayın. Solda siviller var. Sağdan kaçalım bakalım. Bir dakika, sivil var. Okey. Onun yanından uğraşacağım. Beni öldürmez umarım. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada sivil olamıyorum ya. Ben kriminal miyim? Aa ben sadece sivil. Aa ben doğru, ben sivilim lan. Aa ben sana sivilmişim ya. Evet var, ben mahkum öldürebiliyorum. Şu ilk soruda bunu al, ikinci soruda bunu al. Şş, şuradan bir araba çıkart bakayım. Burada ağaçların falları falan. Ya. <laughs> Menü deyince şey oldum ya. Adam hayatı riske attı, beni kurtardı lan. Ya yapma yapma yapma, hadi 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 çabuk çabuk do do do. Uf, uf. Hadi hadi hadi. İşte bu. Her şey aşağı mı düştü? Düşmedi mi kart falan? Yok. Şimdi abicim var mı ya bakalım. Bu arada şey var mı yemek? Niye yemek vermiyorlar? Kapılar kapandı. Oo, burası da kapandı. Sıçtık. Lan sıkma lan sıkma lan sıkma lan.
Lan çık şuradan, çık, çıkmadı ya. Aa, sıkmaya devam ediyor. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmak zorundayız çünkü kapattı bizi buraya. Evet şöyle buradan poz verebilir miyim dışarıya doğru ya? Yok, kamera ilerlemiyor fazla. Tekrardan devam etmeye çalışacağız ama şey ya, kapandı ya çoğu yer falan. Yemeğimizi yiyelim. <laughs> Pardon, kahvaltı. Hani kahvaltı oluyor bunlar arkadaşlar. Çık hemen. Okey. Bir kahvaltı. Kahvaltıda bir şey vermiyorlar ha. Harbi diyorum var ya, şuna bak. Bu. Ha iyi bak. Tek süt gör. Bak orada ayrı, burada ayrı duruyor. Bak buradaki doğranmış oluyor. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.